En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on bir Ekim iki bin yirmi üç Çarşamba, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da camilere yönelik saldırılar sürerken tehdit mektupları gönderen bir kişi gözaltına alındı, serbest bırakıldı. Olayın detaylarını birazdan sizinle paylaşacağız. Yine Almanya'da aşırı sağ tehlikesi büyüyor. Bununla ilgili son açıklama Almanya Başbakanı Olaf Scholz'tan geldi. Başbakandan önemli açıklama var, ona da bakacağız birazdan. Öte yandan Almanya'da çalışmayanlara yönelik yardımların yetersiz olduğu ve bu yardımların artırılması yönünde de talepler var. Onu da aktaracağız. Avrupa'da hafta sonu Kur'an-ı Kerim, Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması coşkusu yaşanacak. Onun detayları da haber bültenimizde olacak. Tüm bu gelişmeler için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. İsrail ve Hamas arasındaki çatışmalar beşinci gününde de devam ederken Birleşmiş Milletler Gazze şehrinde insani yardım açılmazsa faciayla karşı karşıya kalınabileceği yönünde uyarıda bulundu.
Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı Sözcüsü Adnan Ebu Hasna, İsrail'in Gazze şeridine açılan tüm sınır kapılarını kapatmaya devam ettiğine işaret ederek insani yardım ulaştırılmasının imkansız hale getirildiğine dikkati çekti. Ebu Hasna, Gazze şeridi su, sağlık malzemeleri ve gıda dahil insani yardımların ulaştırılması için güvenli koridorlar açılmazsa eşsiz bir insani faciaya şahit olacak dedi.
فتحنا العام الدراسي هذا العام ونحن.
İlerleyen saatlerde Gazze'de benzinin biteceğini ve hastanelerin hizmet dışı kalacağını vurgulayan Ebu Hasna, durumun bu şekilde devam etmesi halinde Gazze şeridinde iki hafta içinde yiyecek bulunamayacağını söyledi. Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı dün yaptığı açıklamada ise Gazze'deki yüz yetmiş beş binden fazla kişinin seksen sekiz okula sığındığını ve devam eden İsrail hava saldırıları nedeniyle sayıların arttığını duyurmuştu. Öte yandan Birleşmiş Milletler İnsani İşler Koordinasyon Ofisi de İsrail hava saldırılarının Gazze şeridinde iki yüz altmış binden fazla Filistinliyi yerinden ettiğini bildirmişti. Dünya Sağlık Örgütü Sözcüsü Tarik Jasarevic, taraflar arasındaki şiddetin son bulması ve kritik tıbbi malzemeleri insanlara ulaştırabilmek için Gazze'ye insani koridor açılması çağrısında bulundu.
العالم تيجي تطلع العيال من تحت الارض.
حرام عليكم، ايش اللي بيحصل هذا؟
Dünya Sağlık Örgütü'nün Gazze'deki sağlık çalışanlarına yönelik malzeme ve müdahale eğitimi desteğini sürdürdüğünü kaydeden Jasarevic, Gazze şeridinde bulunan yedi büyük hastanede önceden konumlandırılmış malzemelerin tükendiğini söyledi.
Almanya'da camilere İslam karşıtı tehdit mektupları gönderen bir şüpheli polis tarafından gözaltına alındı. Zanlının suçunu itiraf ettiği öğrenildi. Hakkında soruşturma açılan kişi tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki Hagen kentinde elli yaşındaki bir kişi hakkında camilere yönelik aşırı sağcı ifadelerin yer aldığı mektuplar gönderdiği şüphesiyle soruşturma başlatıldı. Savcılık ve polis tarafından yapılan açıklamada elli yaşındaki şüphelinin tüm suçlarını itiraf ettiği belirtildi. Şüphelinin çoğu aşırı sağcı içerikli ve İslam karşıtlığı içeren kırk bir mektubu, çeşitli eyaletlerdeki camiler başta olmak üzere çok sayıda kuruma gönderdiği ifade edildi. Yetkililere göre tek başına hareket eden kişinin bilinen bir aşırı sağcı eyleminin bulunmadığı belirtildi. Şüphelinin mektupları daha önce kişisel bir anlaşmazlık yaşadığı, Osnabrück'te yaşayan bir aile adına gönderdiği ve bu eylemle onları lekelemek istediğinin tahmin edildiği ifade edildi. Osnabrück Savcılığı şüpheli hakkında hakaret, iftira, anayasaya aykırı örgütlerin sembollerini kullanma ve telif hakları yasasını ihlal etme suçlamalarından soruşturma başlattı. Şüphelinin tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldığı bilgisi paylaşıldı.
Almanya'da aşırı sağ tehlikesi giderek büyümeye devam ediyor. Aşırı sağ parti A F D'de oy oranını son yapılan Hessen ve Bavyera'daki seçimlerde önemli oranda artırdı. Konu Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un da gündemindeydi. Almanya Başbakanı aşırı sağcı A F D'nin aldığı oy oranlarından endişe duyulması gerektiğini söyledi.
Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Hamburg kentinde iki gün süren Almanya-Fransa hükümetler arası Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la ortak basın toplantısı düzenledi.
Zwei intensive und, wie ich finde, auch sehr arbeitsreiche Tage liegen hinter uns.
Batı'daki ülkelerde toplumlarda birlikteliğin azaldığını ifade eden Scholz, ayrışmaları vurgulayan ve toplumu parçalamayı amaçlayan aşırı sağcı popülist güçlerin rağbet gördüğünü anlattı.
Wir hatten diese Klausur langfristig als ein neues Format geplant, um die ganz besondere Qualität und Verbundenheit der Beziehungen zwischen Frankreich und Deutschland auszudrücken. Kurzfristig
Aşırı sağcı popülist Almanya için Alternatif Partisi'nin yüksek oy oranları aldığı Hessen ve Bavyera eyaletlerinde düzenlenen eyalet meclisi seçimlerindeki sonuçların ülkenin sağa kayıp kaymadığına ilişkin bir soruya Scholz, Almanya'da aşırı sağcı popülist bir partinin aldığı oylar bizi endişelendirmeli. Bu demokrasinin savunulmasıyla ilgili bir durum yanıtını verdi.
vielen Gibt es manchmal auch Unterschiede.
Başbakan Scholz, savunulan siyasi görüşlerin özgürlük, demokrasi, hukuk devleti ve ortak Avrupa perspektifi gibi düşüncelerle bağdaşmadığını belirterek, refahımızın ve aynı zamanda güvenliğimizin büyük bir bölümü Avrupa Birliği'ndeki birlikte çalışmamıza dayanıyor. Bu özellikle iki ülkemiz için de geçerli değerlendirmesinde bulundu.
Cher Olaf, Monsieur le Chancelier.
Göç politikasında değişikliğe gidip gidilmeyeceğine ilişkin bir soru üzerine Scholz, sorunlar olduğunda bununla ilgilenmek gerektiğini ancak bunun seçimlerle ilgili bir durum olmadığını, Alman hükümetinin düzensiz göçün azalması için çalışmalar yaptığını söyledi.
Almanya'da çalışmayan dar gelirli vatandaşlara yönelik ödenen sosyal yardımların yetersiz olduğu yönündeki açıklamalar artarken hükümete yardımların miktarının artırılması yönünde çağrı geldi. Almanya Sosyal Hizmet Dernekleri Birliği'nden yapılan açıklamada çalışmayan vatandaşlara ödenen vatandaşlık parasının yedi yüz yirmi beş euroya yükseltilip bu kişilere bir kereye mahsus da yüz euroluk acil yardım ve elektrik desteğinin ödenmesi istendi.
Almanya'da son yaşanan enflasyon ve zamlar sonrası dar gelirliye yönelik yardımların artırılması talepleri artıyor. Almanya Sosyal Hizmetler Dernekleri Birliği ile Vatandaşlık Parası Sosyal Yaşam Derneği artan yaşam maliyetleri noktasında önlem alınmasını istedi. Buna göre bu iki kuruluş aylık yüz euroluk acil yardım ve elektrik faturaları için destek talebinde bulundu. Dernekler Birliği ayrıca temel geçim desteği miktarlarının önemli ölçüde artırılması gerektiğini savunuyor. Dernek şu anki beş yüz iki euro olan devlet yardımlarının en az yedi yüz yirmi beş euroya yükseltilmesi gerektiğini belirtiyor. Bu miktarın insanları etkili bir şekilde yoksulluktan koruyabilmek için gerekli olduğuna dikkat çekiliyor. Almanya'da hali hazırda iki bin yirmi dört yılında mevcut vatandaşlık parası ödemelerinin artırılması planlanıyor. Buna göre iki bin yirmi dört için yalnız yaşayanlara altı bin dört yüz kırk dört euro, evli çiftler içinse on bir bin beş yüz doksan iki euro öngörülüyor. Fiyatların özellikle gıda alanında yıllık yüzde on yedi virgül iki oranla arttığı bir enflasyonu gösteren Federal İstatistik Ofisi tarafından yayınlanan bir analize göre bu taleplerin oldukça önemli hale geldiği ifade ediliyor. Konuyla ilgili Bürgergeld Sosyal Yaşam Derneği tarafından yapılan açıklamada, yüksek enflasyon döneminde Bürgergeld alan vatandaşların düzenli bir yaşam sürebilmesi için zamların haricinde daha fazla önlem alınması gerektiği kaydedildi.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı'nın bu yıl otuz beşincisi gerçek, otuz beşincisini gerçekleştireceği Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması on dört Ekim Cumartesi günü Bielefeld'de gerçekleştirilecek. İki farklı yaş grubunda Avrupa'nın altı farklı bölgesinden sekiz yarışmacı finalde Avrupa'nın en güzel okuyucusu olmak için yarışacak. İslam Toplumu Milli Görüş İrşat Başkanı Celil Yalınkılıç tüm Kur'an sevdalılarını bugüne şahitlik etmek için davet ettiklerini söyledi.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları geleneksel hale gelen Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nın otuz beşincisini bu yıl on dört Ekim Cumartesi günü Bielefeld Stadthalle'de gerçekleştirecek.
Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nı bu yıl on dört Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günü Almanya'nın Bielefeld şehrinde Stadthalle'de gerçekleştiriyoruz.
İki farklı yaş grubunda Avrupa'nın altı farklı bölgesinden sekiz yarışmacı finalde Avrupa'nın en güzel okuyucusu olmak için yarışacak.
المؤمنون الكافرين أولياء.
on on üç yaş kategorisinde Hamburg bölgesinden Abdullah Şeyh, Doğu Fransa bölgesinden Ahmet Buğday, Linz bölgesinden Emin Tayyip Özalp ve Hessen bölgesinden Ensar Yahya Karahan finalde kıraatlerini jüriye ve dinleyicilere sunacak.
يريد الذين يتبعون الشهوات أن
on dört on sekiz yaş grubundaysa Hamburg bölgesinden Abdullah Morina, Güney Hollanda bölgesinden Furkan Vural, Linz bölgesinden Mert Öztürk ve Rhein-Neckar bölgesinden Muhammed Furkan Özsağlam en iyi okuyucu olmak için mücadele edecek.
otuz dördüncü Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nda büyükler kategorisinde birinciliği elde eden yarışmacımızı ilan ediyoruz. Hannover bölgesinden İsmail Durhan.
İslam Toplumu Milli Görüş İrşat Başkanı Celil Yalınkılıç Bielefeld'de güzel sesli yarışmacıların kıraatleriyle muhteşem bir atmosfer oluşacağına dikkat çekerek tüm Kur'an sevdalılarını bugüne şahitlik etmek için davet ettiklerini söyledi.
İnşallah bu sene e, Bielefeld'de e, on dört Ekim'de saat on dörtte inşallah yine iki bin beş yüz üç bin insanımızı bu yarışmaya bekliyoruz. Orada bu heyecanı her yıl yaşadığımız gibi yaşayacağız. Bu vesileyle bütün kardeşlerimizi, camiamızı ben bu yarışmayı, bu atmosferi yaşamaya davet ediyorum.
Yarışmanın jüri heyeti başkanlığını İ G M G İrşat Başkanlığı Hafızlık Eğitimi ve Kurumları Alan Sorumlusu Kurra Hafız Gürsel Turhan Hoca yapacak. Jüride Kurra Hafızlar Hasan Kara Hoca, Abdullah Şehitoğlu Hoca ve Abdurrahim Süleyman Hoca da görev alacak.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.